Maraş'ım beni affet. Dayanamıyorum, ayakta kalamıyorum. Size yardım edemiyorum. Şehrim acılar içinde. Ben İstanbul'da çıkamıyorum. Kendimi bulamıyorum. Beni affet Maraş. Her gün ölmekten bıktım. Şule, oğlum orası. Beni affet. Ben çok yanlış yaptım. Kalkamadım ben. Gelemiyorum yanına. Ben ölmeden görmek istiyorum. Boşluk, boşluk, bu boşluk değil. Bizzat cehennem yaşıyorum ben. Kuzum beni affet. O kadar acıyı nasıl çektin sen şu? Oğlum, oğlumun toprakları, o taşların arasında can verdi. Bir şey yapamadım. Şule beni affet. Kurban olurum sana ben. Yapamayayım ben. 24 saat ölüm. O kadar ölmek istiyorum ki bir şey yapamam. Kızımı da bulamadım. Kızım sen neredesin? Kurban olurum. Sen niye gelmiyorsun baba? Sen niye babanın yanına gelmiyorsun kızım? Abi gördü. Ben öldüm. Sen niye gelmiyorsun? Ben senin için kendi hayatımı bitirdim. Bak, sırf sen babaanneni ilk eşin için bu bıraktın diye iyileşmedim ben. Oğlumun yanında olsa belki ben ölürdüm. Sen niye gelmiyorsun yanıma kızım? Öleyim ben öleyim. Ölüm ben öleyim. Ben öleyim kuzum. Sizi görmek istiyorum ölmeden.
Allah için beni kim araştırırsa ben buradayım kardeş, tek başımayım. Malım var sizin olsun, mülküm var sizin olsun, borcum var gelin götürün, ben eşek gibi çalıştım. Ama bana kızımla şöyle bir sefer ölmeden görün. Bak anam da orada tek başına. Ya hiç mi vicdanınız yok? Benim gibi adam şu anda bak. Nefes alamıyorum kardeş. Ben istesin, devletim istesin, tek başıma orduların içine gir. Ya bana niye yanlış yapıyorsunuz siz kardeş? Allah'a emanet olun.